Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün saat 8'de dışarıya çıktım ormana. Biraz yürüyeyim dedim. Biraz da böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Bir süre bir okula gitmekten vazgeçtim. Dönemim uzamış çünkü. Ve okula gitmemek için İstanbul'a geçtim. 2007-2008 araları. İstanbul'a geçtiğimde abimin yanında kaldım bir süre. Sonra diğer Esenyurt'a geçtim filan. Avcılar'da kalırken iş bakmaya bakıyorum filan. Hani çünkü çalışmam gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Avcılar sahilinden hem de üst tarafta kafe yeriydi. Ben gittim, kapılarda bekliyorum işte. Birilerine bir şey sorayım. İş var mı? Eleman arıyor musunuz? Bilmem ne diye. Söyledim. Yani benim işe ihtiyacım var. Ve daha önce bir tecrübem de yok. Burada çalışmak istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz dedim. Onlar şimdi biraz beni tanımaya çalıştı. Biraz anlatmaya çalıştım ama bir gel bir gün deneyelim dediler. Sonra gelip başlarsın, olmazsa yani bakarsın dedi. Ya da biz beğenirsek devam ettiririz seni çalıştırmaya falan diye. Böyle konuştuk. Sonra <clears throat> neyse gittim o gün. Saat 4'te başladım. Gece 1-2 bitmiyor. Yani garsonluk yapıyorum. Kafe tarafındayım ben. Bir de buranın gece tarafı var. Taverna tarafı aşağıda. Garsonluk yapmamıştım daha doğrusu. Neyse burada biraz çalıştım. Böyle bir baktım bir hafta çalıştım, 2 hafta ama geceleri yani çalışıyorum. Saat 2'de 3'te eve geliyorum filan. Daha üniversitedeyim yani 18 yaşında filan. <clears throat> Neyse. Buradan çıktım. Sonra Avcılar merkezde etrafta dolanıyorum, iş arıyorum falan. Bir tane gömlekçi mağazasının içerisine girdim. Mağazada gömlek satılıyor ve işte onun yanısında kazak, pantolon vesaire satılıyor. Neyse ben girdim. Dedim ki ben iş arıyorum böyle böyle. O zaman İbrahim Bey vardı şeyde. Müdürdü. İbrahim Bey işte yani tabii tanıştık işte. Anlatıyorum ben işe ihtiyacım var şöyle böyle bana yardımcı olur musunuz? Beni çalışır mısınız? Şurada garsonluk yaptım bilmem ne. Üniversitem devam ediyor ama biraz ara verdim. Başladım. Ya öyle bir şey yapıyoruz ki hemen olmadı tabii. İşte çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum. Yani yoku satıyoruz resmen böyle. Bir gün bayram oldu, Başak hatırlar. Ya adamlara böyle kazak yetiştiriyoruz. Dükkan o kadar kalabalık ki o kadar böyle yani çok kalabalık. Lan bunlar ne yapıyor bu kadar? Yemiyor, içmiyor. Yani kazak pantolon almaya mı gelmişler? Gömlek almaya mı gelmişler? Beden bulamıyoruz depodan. Böyle çok çalışıyoruz. Ama çok güzeldi ya. Ben çok sevmiştim. O zamanki yıllarıma tekrar geri dönmek isterim. Çünkü <clears throat> Başaklarla çalışmak ya da yani o anki ortamdaki o insanlarla şu anki kafamla birlikte çalışmayı çok isterdim. Böyle bazen farkına varamıyorsunuz o güzelliklerin. Yani güzellikleri yaşarken, andayken o anda kalmayı becerebilirsek eğer Gerçekten belki de çok, bizden başka mutlu olan insan olmayacak yani. Dünyanın en mutlu olan insanı biz olacağız. Neyse böyle hikayemiz oldu. Bazen Esenyurt'tan gidip geldim abimlerden. Bazen Avcılar'da kaldım. Ama yani burada bir 5 ay, 5 ay çalışmamışımdır belki. 3 ay falan çalıştım ama. Çok iyi hatırlıyorum. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. <clears throat> Hala görüşüyorum. Başak var, görüştüm. Neyse burada bir çalışırken Başak'la şeye gitmiştik. Başak hatırlar bunu. Zaten ilk konuşmamız bu muhabbet oluyor. Falcıya gittik beraber. Şimdi ben heyecanlıyım. Yani yerimde duramıyorum. Başak da çok sakin bir kız. Yani tabii heyecanlı ama o en azından göstermiyor benim kadar. Ben daha fazla bunu şey yapıyorum. Dışarıya vuruyorum. <clears throat> Gittik kafeye, içtik kahvemizi bilmem ne. Ondan sonra bana dedi ki sen de İstanbul'da yaşayacaksın. Böyle sabredersen bir şeyler olursa evin araban olacak bilmem ne. Senin yolun İstanbul, dışarısında yaşamayacaksın falan filan dedi. Başak'a da eyvallah sen buradan gidiyorsun dedi. Başak harbiden gitti ama. Üniversite okumaya gitti. Sonra yani kendi yolunu başka şekilde çizdi. Ben de İstanbul'da kalacağımı düşünüyordum açıkçası. 10 yıl kadar kaldım. Ama ya yolum başka bir yerdeymiş. Şu an İngiltere'deyim. Demek ki buradan devam etmem gerekiyor. Askerliğimi tamamladım. Ve tekrardan İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldiğimde ablamla kaldım. Maltepe tarafında. Burada kalırken iş arıyorum bir yandan. İşte ne yapabilirim? Ya bir tane şey buldum. İnternette dolaşırken broşür dağıtma işi. Ya bir yerden başlayayım ki yani en azından bir çalışmaya başlayayım. Sonra bir iş bulurum, çalışırım, bir şeyler olur. Devamı gelir diyorum. Yani neyse broşür dağıtma işini kabul ettim. Pendik'teydi yeri. Hiç unutmuyorum. Pendik'e git. Pendik'ten al broşürleri. Broşürleri al. Dükkanlara bırak. Dükkanlardan kartvizit geri al. O kartvizitleri oraya götür. Sayıldığı kadar toplamda sana para verirsin. Yani böyle <clears throat> tanesi 10 kuruşa mı geliyordu? Yani çok, çok az bir paraydı. 25 kuruşa mı geliyordu hatırlamıyorum. Az bir paraya çalışıyordum. Yani bir gün Maltepe'den Kartal'a, Kartal'dan Pendik'e kadar yürüdüm ya. Ayaklarım koptu. Ay, ölüyorum yani. Ayakkabılarım 3 günde zaten pert. Yani ayakkabılarım falan. Aldığım para 25 TL'ydi. O kadar dükkan gez, işte dükkanlara kartvizit şey bırak, broşür bırak, oradan şey al. Aslında yaptıkları iş neydi? Eski dergileri, yani günü geçmiş bir iki 3 ay, 3 aylık önceki dergileri tekrardan ikinci el piyasasıyla bu şekilde satış yapmaktı. Bence yapıyorlardı. Ben bütün şeyleri, kuaförleri, bilmem dişçileri, bütün kartvizit alabileceğim dükkanları her yeri gezdim. Ve çok, yani bitirmiştim İstanbul'u yani düşün.
Burada ilk geldiğimde böyle başladım İstanbul'a ve çok zor oldu benim için. Gerçekten öyle bir başlangıç kolay olmadı. Ablamlarda kalıyordum. Sağ olsunlar, en azından kalabilecek bir evim vardı. Sonra koç sisteme başvuru yapmışım. Ben de farkına varmadan yaptım açıkçası. Her yere başvuru yapıyorsunuz çünkü iş arıyorsunuz ve iş bulmanız gerekiyor bir yerden başlayabilmek için. Yani broşür dağıtmakla hayatta geçmeyecek. Ama bir yerden de devam etmen gerekiyor. Neyse, başvurdum koç sisteme. Çağırdılar beni. Erdinç Bey, hatırlıyorum. İlk görüşmemi onunla yapmıştım. Erdinç Bey neresinde dedi? Ankaralıyım dedi. Ben de Ankaralıyım. İşte ne yaptın? Bilmem ne, şurada bulaşıkçılık yaptım. Burada <laughs> satış danışmanlığı yaptım. Şimdi işte şey yapıyorum, broşür dağıtıyorum. Dedi ki senin yeterli değil de çağrı merkezinde çalışacaksın ve insanlarla telefonla konuşabilir misin diyor. Ben <laughs> yaparım diyorum ama daha önce hiç kimseyle telefonda bir şey yani bir hizmet sunmuşluğum olmadı. İlk defa yapacağım. Yani yapabilir miyim acaba diyorum bir yandan. Yaparım diyorum. Neyse. Bunlar ikinci görüşmeye de çağırdı. Kabul ettiler beni. Eğitime başladık. Oradan da çok güzel arkadaşlarım var. Aysu'da, Gonca, diğer arkadaşlar. Hepsi tanıyor aslında da ben ikisini söylemek istiyorum. Şimdi aklım diğerlerini Hilal de var. Çok güzel arkadaşlıklar edindim oradan da. Her zaman görüşemiyoruz ama güzel insanlardır. Ben severim, bilmiyorum. Hepsine selamlar olsun buradan. Neyse, işe başlayacağız. Eğitim bitti. Eğitimden sonra <clears throat> deneme testini alacaklar bize. Ya heyecandan dilim tutuluyor. Bir de hiç kimseyle telefonla bir şey satmadım. İşte adam internetim bozuldu, ne yapacağım diyor. Ben kekeliyorum, bir şeyler yapamıyorum filan. Sonra bizi <clears throat> sondan ikiye bıraktılar yine. Bir arkadaşım ya Ali'ydi ya da şeydi, Muzaffer'di. İkimizi sona bıraktılar. Muzaffer'di ya, evet. Muzaffer'le biz sonuna tekrardan şeye girdik ve alındık çağrı merkezine, işe alındık. 5-6 ay çalıştım ben. Ya benim oradaki şeyim güzeldi. Derecelerim iyiydi. Hani bir derece derken çağrı açılış süresi bilmem ne, müşteriye artık alıştık ya telefonda. Müşteriye yine ne var diyecek şekilde telefona geldik yani. O moda kadar geldi. Bir süre sonra alışıyorsun çünkü öyle kalmıyorsun. Heyecanlanıyorsun bilmem ne ama geçiyor. Neyse. Ben Turkcell'e başvurdum. Turkcell Global Bilgi'ye. Sonra çağırdılar. Gittim görüşmeye, oldu. İşten ayrıldım, oraya <clears throat> başladım. Orada eğitimleri aldım. <laughs> Yine aynı. Ya hiç sanki telefonla konuşmamışım gibi. Çünkü Turkcell'deki işler öyle bilindiği gibi değil. Yani Turkcell'in biraz daha altyapısından dolayı değil de, ya altyapısından da olabilir. İçerikleri çok fazla adamların. Yani telefonda adam bir şey soruyor, sisteme gireceksin, kontrol edeceksin. Oradaki doğru bilgiyi aynı şekilde aktarman gerekiyor. Bir yandan müşteriyi oyalaman gerekiyor. Bunu oyalamak değil de yani müşteriyi de hatta tutman gerekiyor. Ve o anda o bilgiye de ulaşman gerekiyor müşteri konuşurken, sorunu anlatırken.
Yani hepsi böyle sanki karmaşaymış gibi geliyor. Bir de Koç Sistem'de çalışırken Turkcell'de çalışmak, Turkcell çağrı merkezinde çalışmak, çalışabiliyorsan her yerde çalışırsın abi diye geçen bir yer. Ve Turkcell'e girdim. Turkcell'de ben nasıl yapacağım acaba diye böyle bir korku var üzerimde. Yoksa ben yaparım ama ilk başta işte ben kendimi tam ifade edemiyorum. Bir işe başladığımda hemen tam olarak kendimi gösteremiyorum. Göstermem benim biraz zaman alıyor ama sonra da Arap atı gibi <laughs> koşuyorum yani. Hiç merak etmeyin, durmuyorum yerimde. Turkcell'de Serkan abiden eğitim aldık. Eğitim içeriklerimiz çok güzeldi. Özlem Hoca, Serkan Hoca çok güzel eğitimler verdi bize. Yani ben sağ olun, bize bir şeyler kattınız. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, ben bir şeyler aldım oradan. Mutlaka güzel şeyler, anılarım oldu. Merkezinden başlamadan önce mülakatlara girdik. Son şeydi mülakat artık. Hatta gireceğiz çünkü. Ve Ümit abi o zaman şeydi, takım lideriydi. Bana o denk geldi. Arkamda işte telefonla konuşuyormuşuz gibi şey yapıyoruz. Simülasyon yapıyoruz. Anlatıyor işte böyle böyle sorunum var. Telefonum bu. İşte BlackBerry bilmem ne. Sorunu hatırlamıyorum. Abi şey oldum artık, ne onun adı. Resmen kasıldım. Yani bir alo bile diyemiyorum telefonda. O kadar heyecanlıyım ki. Sonra neyse diğer arkadaşlar alındı bilmem ne. En sona yine ben kaldım. Hatta eğleniyordum. Yani mutlaka eğleniyordum. Ve <clears throat> ya Şenay Hanım ya da Serkan abi bilmiyorum. Orada beni <clears throat> ya Şenay Hanım ya da orada artık Serkan abi de yardımcı olmuş olabilir bilmiyorum ama bir şans verelim dendi. Sonra bana söylediler işte seni bir ay denemek istiyorlar. Eğer o bir ay içerisinde güzel yani işini yapabilirsen eğer sonradan şirkette devam edeceksin. Diğer arkadaşların gibi kalacaksın ama ilk ayın deneme olacak, bilgin olsun diye söylediler. Tamam dedim, yani en azından bir yerden başlayayım. Çünkü başlayamazsam çalışmam gerekiyor. Para da kazanmam gerekiyor. Okul kredi borçlarım var, onları ödemem gerekiyor. <clears throat> Başladım ilk ay. Ben artık yani telefonda bize şöyle bir şeyimiz var. Turkcell'de Allah'tan free konuşma, yani rahat konuşma hakkımız vardı. Ve bunu konuşurken istediğim gibi kullanıyordum. Nasılsınız, iyi misiniz, böyle miydi, şöyle miydi? Saatimi yani oradaki müşteri görüşme ortalamamı, süre ortalamamı aşmayacak şekilde müşteriyi hem tatlı dille <laughs> ikna etmeye hem de sorunlarını çözmeye ya da bir kampanya varsa kampanya anlatmaya çalışıyordum. Ve bir baktım ilk ay değerlendirme sonuçları geldi.
9.27 almışım. Ya kaç üzerinden? 10 üzerinden 9.27 almışım. Yani 9.27 bana hiçbir şey ifade etmiyor. Ama insanlar bana öyle bir bakıyor ki bu nasıl yapmış? Bunu, <laughs> ben anlamıyorum ama hani hala 9.27'nin ne olduğunu bilmiyorum. Aslında 10 üzerinden 9.27 güzel bir başarı ve hatta operasyon içerisinde 300 kişi vardı galiba. 300 kişi içerisinde birinci olmaktı. Ve ben <laughs> böyle bir yani nasıl olduğunu anlamadım zaten ama birinci olduğumda herkes bir tuhaf bana bakmaya, nasıl o mu oldu, bu mu yaptı falan, nasıl yaptı falan, gelip birileri bir şeyler soruyor. Şaşırmıştım açıkçası. <clears throat> Ya aslında ben kendi işime konsantre oldum ve yapmam gereken, bana verilen görevi yapmaya çalıştım. Ve bunu yaptığım için de zaten bunun karşılığını aldım. Bu böyle oldu. Ama o anki heyecanım da tabii bunu bile tam olarak ifade edemedim yani. Çünkü bu şeyden sonra şirket içerisinde bana bir ödül verildi. Bir miktar hediye çeki verildi. Ve daha sonra da herkese verildiği gibi madalyalar verildi işte. O şeyde, periyotta bana da işte en iyi performans ödülünü alan kişi bendim. Çok mutlu olmuştum. Bu güzel bir anıydı benim için. Hiç unutmam yani, ilk işe başladım, işten atılmak üzereyim ama operasyon birincisi alıyorum. Bir şey gelmişti yani böyle hepsi böyle çok tuhaf bir yerden gelmişti. Ama ben Turkcell'i hala çok seviyorum. Yani hatta bazen neden oradan çıktım diye sorguluyorum ama çıkmasaydım bu yolu tekrardan giremezdim. Oradan çıkabilmem için de yeni bir yol bulmam gerekiyormuş demek ki. O yoldan devam ettim. Birkaç tane anım var böyle. Bir tanesi de şu oldu. Ya gecenin 9'u herhalde. Adam o zaman sıfır Facebook vardı. Yani zero Facebook. Herkes bedava internete girmeden, internet kullanmadan Facebook'a girebilme özelliği vardı. Ve bir tane müşterimiz aradı. İnternete giremiyorum diyor. Facebook'a giremiyormuş. Ben önce bakıyorum adamın eksi 2.50'de şeyi, bakiyesi. Nasıl girebilsin ki adam? Yani giremez zaten. Mümkünatı yok. Hem eksiye düşmüş hem de internete girmek istiyorum. Dedim beyefendi böyle giremezsiniz. Hayır efendim, bu 8. bağlanışım ve bu sorunu çözmenizi istiyorum artık deyince tamam dedim. Bu müşteri benim müşterim. Ben bunu kaçırmam. Tamam efendim dedim. Yanınızda başka bir telefon daha var mı? Var dedi. Verdi telefon numarasını. Bu hattın internete girebileceği kadar bir TL yüklemesi yaptım. Böyle bir hakkımız vardı ama bu her zaman kullanılan bir şey değil. Müşterinin sorunu çözebileceksek bunu kullanıyorduk. Ve ben burada müşterinin sorunu çözebileceğimi bildiğim için buradaki hamlemi kullandım. Müşteriye belli bir miktar TL yüklemesi yaptım.
Sonra müşteriye dedim ki ben şu an hattınıza bir miktar TL aktarım yaptım. Bakın sorunuzu anlatacağım. Siz bana diğer hattın numarasını verin ve ben sizi arayayım. Buradaki sorunumuz neymiş bundan bahsedelim ve sizinle birlikte telefona, internete giriş yapıp yapamadığımızı kontrol edelim dedim. Tamam dedi, verdi numarayı, aradım. Sonra dedim, beyefendi girebiliyor musunuz internete, bir kontrol edebilir misiniz dedim. Aa evet dedi, giriyorum. Nasıl oldu? Ya beyefendi dedim, sizin hattınıza bakiyeniz 2.50'ye eksi 50 2.50'ye gelmiş. Ve burada bu şekilde internete çıkamazsınız. Bunu size anlatmışlar ama bunun gerçek olup olmadığını anlamadığınızı düşündüğünüz için siz 8 defa daha aramışsınız. Ve ben size buradaki sorunun gerçek olduğunu göstermek için bu TL yüklemesini yaptım. Ve buradaki sorunun, dediğim gibi hattınıza TL yüklerseniz sorun kalmayacak. Tamam sıfır ama belli bir miktarda da olmanız gerekiyor. Ve bu olduğu zaman internete çıkış yapabiliyor olacaksınız dediğimde müşteri anladı ve bana teşekkür etti. Hatta müşteri insan kaynaklarına mail atmış. O gün okuduğumda ağladım çünkü çok güzeldi. Benim sorunumu çözdü. Bu kişiyi alanlar insan kaynaklarından, eğitmenlerinden teşekkür ederim. Yani çok güzel bir yazı yazmış. Çok mutlu olmuştum ben. Onun üzerine de karşılık şirkette, Turkcell'de yine, Turkcell Global Bilgi'de en iyi müşteri memnuniyeti ödülünü aldım. Ve bu ödül de benim için çok kıymetli bir ödüldür. Yani müşterinin gerçekten sorununu anlayıp ve gerçekten sorunu anladıktan sonra da müşteriye yardımcı olduğunu hissettirip müşteri de sana bu konuda geri bildirim vermesi benim için çok mutluydu. Mutlu etti beni. Bu yüzden yani iyi ki Turkcell'de çalışmışım. Böyle hani güzel insanlarla, tanımadığım güzel insanlarla konuşup beni onların sorununu çözmek beni mutlu etmişti o zaman. Hala da eder. Bu şeyin üzerine de Turkcell'de yöneticilerim, üst yönetim tarafından bana bir referans mektubu yazılmıştı. <laughs> Aileme gönderildi eve. Ve o da çok mutlu olmuş. Ondan da çok mutlu olmuşum. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapıldığını söylenmişti ve bana yani kendimi özel hissettirilecek her ne varsa Turkcell Global Bilgi bunları böyle yaptı. Ben de kendimi ben olarak sunabildim orada. Çok mutluydum. İyi ki de güzel sizinle birlikte çalışabilmişim. Turkcell anılarımı hiçbir zaman unutmam. Her zaman benim baş köşemdedir. Yani anılar olarak ilk başladığım iş yeri diyebilirim Koç sistemden sonra. Burada gerçekten böyle daha yeni yeni, daha çok toyum, çok şeyim, daha yeniyim. Ama burada güzel bir alışveriş yaptım. Yani bir insan tanımış oldum, insan arkadaşlar edindim, güzel arkadaşlar edindim ve güzel eğitmenlerle tanıştım. Hala görüşüyorum kendileriyle. Sağ olsunlar. Yani benim Benim hayatımda mutlaka bir yerlerine dokunmuştur. Ben teşekkür ediyorum onlara. Yani teşekkür edilmesi gereken insanlara gerçekten teşekkür edilmeli. Sizler de hak ediyorsunuz. Ve bu yüzden teşekkürlerimi kabul edin. Yani yöneticim olsun, eğitmen danışmanım olsun, Serkan abi olsun, İlkay abi olsun. Yani gerçekten bilmiyorum, çok düzgün, dürüst insanlar, çok işini ehliyle yapan insanlar ve ilk onları tanıyabilme şansım olmuş ve mutluyum yani sizi tanıdığım için. Teşekkür ederim tekrar.